Eğer bu konağa hanım olacaksan
Ne yapıyorsun?
benim halefimi sen seçeceksin.
Karadır kaşlar.
Sen bir aysın, ben kara gece.
Kıskançlığına ermişler.
Halef dizisinin yeni bölümünde Yıldız'ın aldığı son karar tüm dengeleri değiştirecek. Serhat, Yıldız için savaşırken Akif'in müdahaleleri işleri karmaşık hale getirecek. Nida, Akif'ten tamamen uzaklaşmayı tercih ederken Meleğ ve Akif'in yolları kritik bir noktada kesişecek. Sevde, Meleğe gerçekleri açıklamak zorunda kalacak ve Meleğ büyük bir şok yaşayacak. İlayda Çevik'in dahil olmasıyla sırlar ve eski düşmanlıklar yeniden gün yüzüne çıkacak, aileler ve karakterler arasında tansiyon yükselecek. Tüm bu gelişmeler izleyiciyi sürükleyici bir gerilimle ekrana kilitleyecek.